Yatak odanızda bu altı ortak eşya varsa, bunlar mali durumunuzu sabote eder ve zengin olmanızı engeller. Kulağa çılgınca gelebileceğini biliyorum ama burada benimle kal çünkü sana bir şey söyleyeceğim. Sizi çevreleyen her şeyin finansal düşünceniz üzerinde büyük etkisi vardır. Bu öğeler, kişisel alanınızı bolluktan ziyade geçmişinizden sınırlayıcı inançlar ve enerjiyle dolduracaktır. Ve şimdi onlardan kurtulmazsanız, yıldan yıla aynı mali zorlukları yaşayacaksınız. Ancak, bu servet katillerini yatak odanızdan çıkarma cesaretiniz varsa, paranın hayatınıza ne kadar çabuk akmaya başlayacağına şaşıracaksınız. Nerede yaşıyor olursak olalım, hepimiz finansal özgürlük için çabalıyoruz. İstediğiniz şekilde yaşamak için esnekliğe ve gönül rahatlığına sahip olmanız gerekir. Bob Proctor'un dediği gibi, gün boyunca düşündüğünüz şey olacaksınız. Günlük rutin, umutlarınızı bulanıklaştırmaya başlamadan önce, gelecekteki başarınızı gençken ve hayal ettiğinizi hatırlayın. Devam eden mali zorluklarla karşı karşıya kaldığınızda, durumunuzun iyileşmeyeceğine inanmak kolaydır. Ama ya kendi yatak odanız eksiklik hissini arttırırsa? Sizi bolluktan uzak tutan ince etkiler aramak için, sizi kişisel alanınıza yeni bir bakış atmaya davet ediyorum. Çünkü paraya karşı tutumunuzu günlük olarak geliştirme gücünüz var. Serveti öldüren yıkıcı faktörler arasında bizi çevreleyen şey budur, bu bir karmaşadır. Dağınıklık, kişisel sığınağınızda birikmesine izin verildiğinde en güçlü etkilerden birine sahiptir, yatak odası. İlk bakışta dağınıklık, biriken fiziksel çöpler, fazla mobilyalar, son hamleden sonra asla açmadığınız kutular, kitaplarla dolup taşan raflar ve diğer şeylerdir. Biblolar, sevmediğiniz veya kullanmadığınız şeylerin olduğu dolaplar. Ama enerjik olarak olan şey çok daha derin. Dağınıklık kelimenin tam anlamıyla tıkanıklık yaratır. Özgür ve bol bir finansal yaşamı yansıtmak için serbestçe hareket etmesi ve akması gereken enerjiyi engeller ve geciktirir. Yatak odanızın bir nehir gibi olduğunu hayal edin, darmadağın nesneler akışı engellediğinde, kasıtlı olarak ileriye doğru akmak yerine su durgunlaşır. Düşen yapraklar süpürülmek yerine yüzeye yerleşir. Bu tam olarak para potansiyelinize olan şeydir. Bütün bu kapana kısılmış, durgun enerji kıtlığı artırır. Her sabah bu alandan çıkıyorsunuz, sizi engelleyen ve sınırlayan inançlarla damgalanıyorsunuz. O zaman her gün tam olarak bunu çekiyorsun. Ama pisliği temizlersin, evinde serbest dolaşımı yeniden sağlarsın ve ne olduğunu izlersin. Patlayan bir baraj gibi, pozitif enerji daha önce sıkıştığı yere hızla koşmaya başlar, bayat havayı yerinden oynatır, tazeliğe yer açar, daha önce refahın içeri girmesini engelleyen şeyi ortadan kaldırır. Ve finansal olasılıklarda yenilenirsiniz, karmaşa sizi kör ettiğinde sizi atlatan bol fikir ve fırsatlar elde etmek için kurulursunuz.
Netlik gelir, yaratıcılık artar. Bu nedenle artan zenginlik söz konusu olduğunda, dağınıklıkla başa çıkmaya gerçekten hazırsanız, on beş dakika boyunca bir zamanlayıcı ayarlayın ve acımasızca savaşmaya başlayın. Tereddüt etmeden çöp torbalarını doldurun ve çıkarın. Düz yüzeylerdeki tozu silin ve eşyaları raflara yerleştirin veya bir kısmını kaplara koyun. Kaldırılan her nesne ile kendinizi nasıl daha iyi hissettiğinizi hissedin, daha derin nefes alın, daha fazla alan açın, enerjinin hareket etmesine izin verin ve ardından kaos yerine sığınağınızda barış hüküm sürene kadar bu ivmeyi oluşturmaya devam edin. Eşiği geçip bu taahhüdü yerine getirdiğinizde bugünden itibaren iç ve dış dünyanızı dönüştürme gücüne sahipsiniz. Şimdi yatak odasındaki en önemli ikinci öğesinden bahsedelim, ayrılmayı reddettiğiniz eski ayakkabılar. Ayrılmanın zor olduğunu biliyorum, birlikte çok şey yaşadınız. Bu eski şeyler artık geleceğinizi değil geçmişi temsil ediyor ve onları yatak odanızda yan yana tutarak kendinizi geçmişe bağlıyorsunuz. Geçmişinizden nesnelere ne kadar uzun süre yapışırsanız, evrene bugün bolluğa ve yeni fırsatlara hazır olmadığınızı o kadar çok işaret edersiniz. Ama kendinizi onların prangalarından kurtarın ve bunu yaparak sizi yükseltmeyi bekleyen yaratıcı güçlere artık açık olduğunuzu gösterin. Şimdi bilerek ilerlemeye hazır, taze enerjilere güveniyorsunuz. Heyecan verici maceralarda size eşlik edecek enerji ve konforla donatılmış kanatlarda yeni şeyler bekliyor. Yıpranmış ayakkabıları yenileriyle değiştirerek, yeni fırsatların ve maddi refahın hayatınıza girebilmesi için, gerçek minnettarlığın kalbinizi nasıl açtığını hissedebilirsiniz. Onları kutsayın, sonra onları evinizden çıkarın. Şimdi, trenler bütün gece durmadan gürlerken, metronun çatısında tam teşekküllü, huzurlu bir dinlenme yapmaya çalıştığınızı hayal edebiliyor musunuz? Dinlenmiş uyanmayı mı bekliyorsunuz? Elbette hayır, ama çoğumuzun yaptığı tam olarak bu, her gece yanıp sönen ve uğultulu teknolojiyle çevrili uykuya dalmak. Bugün birçok yatak odasında başucu masalarına ve yatak başlıklarına dağılmış lambalar, saatli radyolar, uzaktan kumandalar, hatta iPad'ler ve cep telefonları bulacaksınız. Ve uygun olsa da, aşırı uyarılma tam olarak şarj olduğunuz yerdir, dinlenmeye en çok ihtiyaç duyulduğunda zihninizi ve sinir sisteminizi ince ama yüksek bir uyanıklık seviyesinde tutar. Teknik cihazlarımızın yaydığı elektromanyetik frekanslar tamamen doğal değildir ve derin onarıcı uykuya müdahale eder. Ancak fiziksel etkinin yanı sıra enerji alanımızı da kirletiyorlar. Temsil ettikleri zihinsel karmaşa ve gürültü, kutsal alanlarımızda hasara yol açarak bitmemiş görevler, açık e-postalar hakkında endişelere neden oluyor. Sosyal medyadaki rahatsız edici başlıklar bilinçaltımıza nüfuz ediyor. Başımız yastıklara değdiğinde o kadar çok enerji karışması olur ki, bu kadar çok insanın yatmadan önce bunalmış hissetmesi şaşırtıcı değildir. Ama sağlıklı uyku ve uyumu yeniden kazanabiliriz dostum.
Cihazlar kapatıldığında ve yatmadan en az bir saat önce, yeniden şarj edilmek üzere başka bir odaya çıkarıldığında, kendiniz için bir sokağa çıkma yasağı ritüeli oluşturun. Lambaları ışığını kapatın, böylece yatak odanız yalnızca doğal ışıkla aydınlatılır. Tüm gereksiz şeyleri komodin masalarından çıkarın, parlak düşünceleri kaydetmek için telefonunuzu, not defterinizi veya günlüğünüzü değil, yalnızca alarm saatinizi bırakın. Ve uçucu yağ içeren küçük bir mum veya difüzör alın, ardından kendinizi bir lambanın veya ay ışığının yumuşak ışığına sarın. Derin ve yavaş nefes alın, yalnızca sakinleşen ve besleyen düşünceleri uyandırın. Yatak odanızı dijital kaostan koruyun ve yakında geceleri tamamen rahatlayabileceksiniz. Enerji dolu, genişletilmiş netlik ve yaratıcılıkla refah bilincinin gelişmesi için ideal koşullarla uyanacaksınız. Kırık nesneleri gözlerinizden kutulara koymaktan suçlu musunuz, yoksa yırtık döşemeli mobilyaları odanızın uzak köşesine mi itiyorsunuz, üzerine ışık düşerse kusurları görülebilir. Buna dikkat etmenin ve ondan kurtulmanın zamanı geldi. Çünkü metafizik düzeyde zarar görmüş, parçalanmış veya parçalara ayrılmış her şey mekanınızın enerjisini bozar ve iz, pratik kullanışlılığı geçtikten çok sonra kalır. Her gün dağılıyorum, en iyi günlerim çoktan gitti, yazılı yırtık bir tişört giydiğinizi hayal edin. Düşünceleri ve motivasyonu etkileyecek mi? Herhangi bir hasar nedeniyle solmuş yontulmuş cephelerin veya şımarık resimlerin günlük olarak gözlemlenmesi bile, çevrenizin parlak bir bolluğu koruyamadığını ve etrafınızda meydana gelen bu kademeli güzellik tahribatını fark etmediğinizi veya kabul etmediğinizi doğrular. Yine de yatak odanız gibi yerler, geçmiş günlerin başarılarını sergileyen kupa odaları olarak değil, daha yüksek bir amaca hizmet ediyor. Bu yerde hala kim olduğunuzun güzelliğini tam olarak deneyimlemek için her sabah kalkıyorsunuz. Olumlu bir ortam, geçmişin yarı ölü kalıntıları tarafından engellenmeyen bu büyüme sürecini destekler. Bu nedenle bu eşyalara görkemli hizmet süreleri için teşekkür edin ve ardından sevgiyle özel olarak belirlenmiş bir yere, çatı katına gönderin veya atın. Böylece sizin aracılığınızda tezahür etmeye hazır olanın tam çiçeklenmesi şimdi sizde bir yanıt buldu. Yatak odanızın çekmecelerine ve dolaplarına doldurulmuş giysi yığınlarını en son ne zaman anladınız? Bir yıldan fazla bir süre geçtiyse, tozunu almayı ve dolaptan çıkarmayı bekleyen şeylere sahip olmanız garanti edilir, çünkü modası geçmiş baskılar taşırlar, böylece sizi enerjik olarak kendinizin geçmiş versiyonlarına zincirlerler. Modaya uygun kostümler veya elbiselerle dünyayı kasıp kavuran, kendine güvenen kazananı hatırlayın. Her şey senin kıyafetlerin geçmişte giydiğin geçmişin kalıntılarıdır ve yenilenmesi gerekir.
Ancak bu ayrıntılardan vazgeçmek, hikayenizin en sevdiğiniz kısımlarını terk etmekle aynı şey değil mi? Kesinlikle hayır. Kendinizi geçmişten gelen şeylerden kurtarın, evet, ama en iyi büyüme zamanlarının, en tatlı zamanların ve en sulu derslerin zamanla özünüze karıştığını bilin, asla kaybedilemezler. Şimdi, modası geçmiş giysilerden gelen bu geçmiş durgun enerjiler, her yıl alanınızı doldurdu. Bağış yapın, atın, yeni kıyafetleri en sevdiğiniz şeylerle tamamlayın, bu yıl ne olmak istediğinizi hayal edin. Aşırı kalabalık dolaplar ve çekmeceler enerjiyi serbest bırakırken sihri izleyin. Bu ritüelin, hayatın gerektirdiği şekilde sürekli çiçeklenmenin yolunu açtığını bilerek sevgiyle bırakın. Her şey birbirine bağlıdır, hiçbir şey kaybolmaz, ruhsal olarak birlikte gelişiriz. Görünüşte zararsız nesnelerin bile zamanla yatak odanızda birikmesi, durgun enerjileri sizi bolluğa değil, kıtlığa bağladığında finansal potansiyelinize nasıl büyük zarar verebilir? Ama şimdi seçim sizin, çevrenizi şefkatle denetleyin ve ardından kutsal alanınızı modası geçmiş etkilerden temizleyerek enerjik ve zihinsel değişimlere neden olmak için hedefe yönelik eylemler gerçekleştirin. Onların yerine ruhunuzun o anda arzuladığı, finansal özgürlüğe tamamen karşılık gelen kendi yatak odanızı yaratın. Durgunluğun motivasyona, yöne ve ilham verici fikirlere dönüştüğünü hissedin. Ardından, kişisel tapınağınızın körüklediği bu niyet netliğiyle her gün dolduğunuzda eski kısıtlamaların buharlaştığına tanık olun. Bilinç bu şekilde yetiştirildiğinde imkansızlık mümkün olur. Kendinizi inanılmaz bir tezahür için hazırlayın. İçinizde ve yatak odanızın boşluğunda finansal kaderinizi sonsuza değiştirebilecek bir güç var. Size büyük başarılar diliyorum.